Dersimizin konusu ince bağırsaklar. Latince'de intestinum tenue olarak adlandırılır. Sindirim kanalının en uzun organıdır ince bağırsaklar. Mide ile kalın bağırsak arasında yer alır. Uzunluğu altı metreden daha fazladır. Hemen burayı düzeltmenizi istiyorum. beş altı metre değil, altı metreden daha fazladır. Ancak karın boşluğundayken sahip olduğu tonüs ve mezenter bağlantısı sebebiyle iki buçuk üç metre kadarlık bir uzunluğa sahiptir. Lümen çapı üç dört santimetre kadardır. En önemli işlevi kimyasal sindirim, kimyasal sindirim ve emilimdir arkadaşlar. Mideden ince bağırsağa gelen besin ögeleri e, burada ince bağırsaktan ve pankreastan gelen enzimler ile kimyasal sindirime uğrar ve emilebilir monomerlere ayrılır. Emilebilir hale gelmiş olan bu besin ögeleri ince bağırsak mukozasından emilerek kan dolaşımına verilir. Genel olarak bütün bir sindirim kanalını, sindirim kanalını düşünecek olursak, sindirim ve emilim olaylarının büyük bir bölümü ince bağırsakta gerçekleşir. Emilemeyen ve sindirime uğramayan ya da sindirilemeyen bir kısım besin ögeleri ise kalın bağırsağa nakledilerek dışkı olarak dışarıya atılır. İnce bağırsakların yapısına bakacak olursak üç tabakadan oluştuğunu görebiliriz. En dışta seröz tabaka bulunur. Bağ dokudan oluşmuştur. Periton dediğimiz zar ile örtülmüştür. Burayı şöyle açıklayayım size. Periton dediğimiz bu zar duodenum dışında e, ince bağırsağın son iki bölümünü hem jejunum hem ileum hem de kalın bağırsakları sarar. İki katlıydı hatırlarsanız. Visceral periton e, bağırsakların yüzeyini örter. Parietal periton ise onun üzerini örttükten sonra e, iç kısma doğru, yani karın arka duvarına doğru ilerlerken birbiriyle birleşir ve bir yelpaze gibi e, bağırsak askısı denilen mezenter yapısını oluşturur. Mezenter dediğimiz yapıyı oluşturur. Bu mezenter denilen yapı e, hem ince bağırsağın hem de kalın bağırsağın karın arka duvarına tespit edilmesini sağlar. Bu sayede e, size hemen şeklinde göstereyim. Mezenter dediğimiz yapı.
Şu mezenter arkadaşlar. Bu sayede hem ince bağırsaklar hem de kalın bağırsaklar bulunduğu yeri çok pozisyonlarını terk etmezler. Bu şekilde dama, e, bağırsakları sardıktan sonra bir araya geliyorlar ve bir yelpaze gibi daralan kısmı, iç kısmı olmak üzere, yani şu bağırsakları saran kısım buradan içeriye doğru e, daralan bir yapı gösterip karın arka duvarına bağırsakları sabitler. Literatürde yeni yeni mezenter dediğimiz bu organın aslında bağımsız bir organ olduğuyla ilgili de bilgiler yer almakta. Bu mezenter dediğimiz yapıda aynı zamanda birçok kan damarı ve sinir de bulunmakta arkadaşlar. Gayet önemli bir e, yapısı var. İkinci tabakamız ya da orta tabaka musküler tabakadır. Düz kaslardan oluşmuştur. Bunlara çizgisiz kas da diyorduk hatırlarsanız. İki çeşit düz kası sahiptir. Ortada uzunlamasına ve dairesel olmak üzere iki katlı bir tabaka oluşturmuştur. Bu e, düz kaslar sayesinde ince bağırsaklar peristaltik hareket yaparlar ve içerisinde bulunan muhteviyatı kalın bağırsağa doğru yavaş yavaş ilerletirler. Mukoza tabakası ise en iç kısımda bulunur ve e, önemli görevlere sahiptir arkadaşlar. Hem salgılama hem emilim yapabilir. Değişik farklı görevlere sahip hücreleri tarafından. E, mukoza tabakasının anlatırken ilk olarak şuna değinmek isterim. Öncelikle plika denen kıvrımlara sahiptir. Plika dediğimiz kıvrımlara sahiptir. Dalgalı bir görünüme sahip gördüğünüz zaman, gördüğünüz gibi buruşmuş bir kumaşa benzer iç kısmı. Ee, bunlara plika deniyor. Artı bu mukozanın bütün bir yüzeyini kaplayan parmaksı çıkıntılar bulunmakta arkadaşlar. Bu parmaksı çıkıntılara da villus denir. Latince'de villi intestinalis diye adlandırılır. Bir milimetre karelik e, mukoza yüzeyinde yaklaşık on ila kırk adet villus bulunur. Şurası plika kıvrımları gördüğünüz gibi. Şunlar da villus denilen parmaksı uzantılar. Böyle halı yüzeyi gibi bütün bir mukozayı kaplamıştır. Bir tane villusu inceleyecek olursak, bir villusu inceleyecek olursak yakından e, şöyle bir görünüm görebiliriz. Şöyle bir görünümü var. Dış kısmı gördüğünüz gibi epitel hücrelerinden oluşmuş. Bir tane epitel hücreyi inceleyecek olursak onun da bağırsak içine bakan, bağırsak iç lümenine bakan dış kısmı küçük uzantılara sahip parmaksı. Bunlara da mikrovillus denir.
Mikrovilluslar e, bir hücrede yaklaşık beş yüz adet kadar bulunabiliyorlar. Şimdi hem hem e, plikalar, hem villuslar ve hem de e, mikrovilluslar ince bağırsağın yüzey alanını artırarak daha geniş bir yüzeyden emilim yapılabilmesini sağlarlar. Böyle bir önemli özellikler var. Burada bir de size bir villusun içeriğini, içerisini incelerken şuralara dikkatini çekmek isterim. Kırmızı görünen damarlar arterler, yani atar damarlar. Mavi görünenler de venler, toplar damarlar. Aralarında da gördüğünüz gibi kılcal birleşimler mevcut. Şimdi e, bu mukoza hücreleri tarafından emilen besin içerikleri kılcal damarlara verilerek kan dolaşımına döndürülür. Biliyorsunuz ki yani emilime uğramış bütün besin ögeleri tekrar kan dolaşımına dönerek vücudumuzda kullanılabilir hale gelmiş demektir. E, emilime uğramayanlar da kalın bağırsağa doğru yoluna devam edecektir. Burada bir şey daha var. Orada da yeşil kısma dikkat edin. Yeşil bölüm. Şöyle yapalım. Yeşil bölüm, burasına laktil denir. Laktil, lenf damarlarının bağırsak villuslarındaki başlangıç kısımlarını oluşturur. Hatırlarsanız lenf damarları dokulardan kör uçlar şeklinde doğuyordu. İşte bakın burası bir kör uçtur. Sadece buradan doğar, buradan dolaşıma, lenf dolaşımına katılır. Şimdi bazı içerikler, bazı besin ögeleri kılcal damarlarla, bazıları da lenf yoluyla taşınarak illaki en sonunda kan dolaşımına döndürülmüş olur. Buradan kitabımıza dönelim. Burayı da arkadaşlar kırk yazıyor. Burayı da on kırk olarak belirtmemizde fayda var. Buradan devam edelim. İnce bağırsağın bölümlerine başlayalım. İnce bağırsak üç bölümde incelenir. Bunlardan birincisi duodenum, ikincisi jejunum ve üçüncüsü de ileumdur. Duodenum on iki parmak bağırsağı diye de adlandırılır ve mideden sonra gelen ilk bölümdür. Pilor sfinkterinden sonra başlar ve jejunuma kadar uzanır. Yaklaşık boyu yirmi beş otuz santimetre kadar, çapı da üç yüz santimetre kadardır. C harfini andıran bir yapısı vardır ve bu C harfinin oluş, C harfinin oluşturduğu boşluğa da pankreas yerleşmiştir gördüğünüz gibi.
Ee, duodenum diğer yapılara göre, yani diğer iki yapıya göre, jejunum ve ileum'a göre daha hareketsiz yapıya sahiptir. Burada şöyle bir şey söylemek isterim. Midenin asidik içeriği, ki biliyorsunuz mide içeriği çok asidikti, pH'i çok düşüktü. E, midenin bu asidik içeriği ilk önce duodenuma geliyor. Duodenum bu asidik içeriği karşılayan konumunda. Dolayısıyla midedeki gibi bol miktarda mukus salgılayan hücreler bulunur duodenumun giriş bölümünde ki asidik mide içeriği bu duodenum mukozasını hasar, hasar vermesin, mukozasına hasar vermesin diye. Daha sonra hem pankreastan hem e, safra salgısının etkisiyle bu içerik yavaş yavaş alkalileştirilir. Bol miktarda bikarbonat verilerek bu içerik, mide içeriği artık e, pH artırılarak alkalileştirilmiş olur. Genel olarak ince bağırsak muhteviyatının içeriği yedi ila sekiz civarındadır pH'i. yedi ila sekiz civarındadır. Buraya kadar yükselir ve bundan sonra hem duodenumdan yani ince bağırsağın sonuna kadar bu pH bu şekilde devam ettirilir. Buradan şunu anlıyoruz ki mide içerisinde ki sindirim, kimyasal sindirim asidik ortamda, ince bağırsak içerisindeki kimyasal sindirimin ise alkali ortamda olması gerekiyor. Burada iki önemli açıklık var. Yani e, e, ne diyeyim, boş e, kabarcık var, papilla var. Yani iki tane kanal e, bağlantısını duodenuma yapar. Bunlardan birincisinin açıldığı yere papilla duodenum majör, ikincisinin açıldığı yere papilla duodenum minör denir. Minör biyolojide çok önemsenmeyen bir yer ki pankreasın ikincil bir, aslında şurası arkadaşlar, göstereyim. Şu pankreasın ikincil bir hattının, kanalının bağlandığı yerdir. E, duodenu, duodenu majör ise esas kanalın bağlantı kurduğu yerdir. Aynı yere aynı yere e, safra kesesinden gelen koledok kanalı da bakın aynı e, kabarcığa, koledok kanalıyla pankreastan gelen kanal aynı kabarcığa salgılarını boşaltır. Bu sayede hem safra kesesinden gelen safra salgısı hem de pankreastan gelen enzimler ince bağırsağın duodenum bölümüne ne yapmış olur? Dökülmüş olur. Duodenum dört bölümde inceleniyor. Düz parça, inen parça, yatay parça ve yükselen parça gibi. Ama ben bunların isimlerinin dışında ayrıntıya çok girmek istemiyorum. Jejunumla devam edelim. İkinci bölüm jejunumdu. Jejunum duodenumdan sonra gelir ve üç e, İnce bağırsak bölümü içerisinde uzunluk anlamında ikinci sırada yer alır. Zaten en kısası duodenumdur biliyorsunuz. yirmi dokuz santimetreydi. Geriye kalan altı metrelik kısmın yaklaşık iki buçuk metresini oluşturur jejunum ve ileum'a göre karşılaştırarak bakacak olursak biraz daha pembe kırmızı renkli görülür. Bu kan damarlarının daha çok olduğunu gösterir. İleum'da ise lenf damarlarının biraz daha fazla olduğu, olduğu için biraz daha rengi açık renktedir. Ee, karşılaştırmalı gidiyorum. İkisi de hem jejunum hem de ileum mezenterle karın arka duvarına tespit edilmiş durumdadır. Şurayı düzeltelim. İleus değil, ileum burası. Bunun dışında her ikisinde de hem plika hem villus hem de mikrovillus bol miktarda bulunur. Ama burada şöyle bir şey var. Jejunumun başlangıcından ileumun sonuna kadar alanı düşündüğümüz zaman ileumun sonuna doğru, kalın bağırsağa doğru bu plikalar, virüs ve mikrovirüsler giderek azalma söz konusudur aynı zamanda. İleuma bakacak olursak son kısım geriye kalan kısımdır. En uzun bölümdür ve kalın bağırsakla birleşen kısmıdır. İnce bağırsağın mideyle birleşen kısmına duodenum, kalın bağırsakla birleşen kısmına ise ileum denir aynı zamanda. Ee, burada da plika, virüs ve mikrovirüsler vardır ama gitgide azalan bir yapı gösterir. Ee, bir de son kısmından kalın bağırsakla bağlantı yapar. Son kısımdaki bu bağlantı yapılan açıklığa ostium ileocecale denir. Burada bir kapak vardır. Aslında bir sfinkter var. Kapak görevi görür. Bu sfinkter sayesinde ince bağırsak muhteviyatı kalın bağırsağa kontrollü olarak gönderilir ve aynı zamanda bu kapak sayesinde kalın bağırsak muhteviyatı da ince bağırsağa doğru geriye dönüşü engellenmiş olur arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitiriyorum.